Sevgili seyirciler, Kim Milyoner Olmak İster hoş geldiniz. Hoş geldin.
Hoş bulduk Kenan Bey.
Seni tanımak isteriz.
Merhaba Kenan Bey. Adım Ziya Karakaya. Ankara'dan katılıyorum. Şu an nasılım diye sorarsanız heyecan var ama şu şekilde betimleyebilirim. Pazar tezgahından yere düşmüş, yuvarlanıp yola çıkmış ve kum yüklü kamyonun altında ezilecek domates gibi hissediyorum şu an kendimi. Ama şunu unutmayın, domates ezildikten sonra salça olur, yine de işe yarar. Gülmeyin Kenan Bey, niye güldünüz ki böyle? Ee, sorulara geçsek iyi olacak.
Değerli izleyenler, sorumuz geliyor. Türkiye'deki toplam seksen bir il hakkında verilen bilgilerden hangisi doğrudur?
Dur Kenan Bey, e, benim okumam yazmam var. Şıkları bana bırak. Katılırsam en çok istediğim şey şıkları kendim okumamdı. A. Adana batıdadır. Yanlış. E, B. Konya Ege'dedir. Bu da yanlış. C. İstanbul'da deniz yoktur. Evet yoktur, hatta İstanbul il değildir yazsaymışsınız. Şaka tabii. Olmaz mı? Her yer deniz İstanbul'da da. D. Antalya Kepez on bir yılda en hızlı gelişen ilçedir. Evet. D. Evet diyorum. Doğru diyorum. Hem diğer şıklardan farklı hem de duymuştum. Doğru olan son kararım D. Teşekkür ederim. İkinci soruyu alayım.
Dinlediğiniz şarkıyı kim seslendirmektedir? A. Nilüfer, B. Umay Umay, C. Nazan Öncel.
Vallahi çıkaramadım. Dur Kenan Bey dur. Ne demiştik? Şıklar benim. D'yi de ben okuyayım. Ee, Mesut Bozan. Müziğin tınısını hatırlıyorum. Bayan mı erkek mi söylüyordu tam çıkaramadım ama e, şıklarda erkek tek ama yanıltıcı soru olabilir. Ben kendimi garantiye alacağım. Telefon joker hakkımı kullanmak istiyorum. Numarayı rejiye vermiştim. Ee, diğer arkadaşları göstermeye gerek yok. Meşhur olmasından bir tane ismi söyleyeceğim. O üç tane verdiğim isimden. En bilgili arkadaşım var, Ahmet Baş. Kendisini bağlayalım.
İyi akşamlar Kenan İmirzalıoğlu, ben nasılsın?
İyi akşamlar Kenan Bey, iyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim.
Kenan İmirzalıoğlu arıyor.
Yarışmacımız ikinci baraj sorusunda takıldı ve sana danışmak istedi. Şimdi soruyu okuyacak, otuz saniye süren olacak. Hazır mısın?
Hazırım Kenan Bey, bekliyorum tabii. Hatta günlerce telefonun başında bekliyorum sizi arayacak diye.
Merhaba Ahmet abi, Kim Milyoner Olmak İster de yarışmadayım. Kenan Bey söyledi zaten. Bir soruda takıldım. Şimdi çalacak olan müziği kim söylüyordu? Bir bak bakalım, senin kulağın iyidir. Dinle, cevabı ver, süremiz az.
De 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 ya bu bizim çocukluğumuzda düğünlere şarkı çalan Mesut abi değil mi ya? De de. Mesut Bozan, Mesut Bozan. Hadi hayırlı akşamlar. Kenan Bey iyi akşamlar.
Yediğin içtiğin senin olsun, gezdiğin gördüğün yerleri anlat şeklindeki cümle klişe olarak hangisinden dönenlere söylenir? A. Altın gününden, B. Mahalle bakkalından, C. Hipnoz seansından, D. Tatilden.
Şimdi tatilden, çünkü biz çok çalıştığımızdan tatile gidemiyoruz. Gidenlere hep bunu söylüyoruz. D. Tatil. Güzel bir yarışmaydı. Sizle aynı ortamı paylaşmak da güzeldi. Teşekkür ederim Kenan Bey. Kazandığım parayı söylemezsek memnun olurum. İzleyenlere teşekkür ederim. YouTube kanalıma abone olmayı ve Instagram'dan beni takip etmeyi unutmasınlar.
Sevgili seyirciler, değerli konuklar, bir programın daha sonuna geldik. Son kararlarınız size hep mutluluk getirsin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.